Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pes iki bin yirmi bir mobilde top açılımı videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Ee, öncelikle hani biraz hızlı girdim videoya ama şöyle bir şey açıklamam lazım tabi. Ee, biliyorsunuz ki bir haftaya yakın bir süredir video atmıyordum arkadaşlar. Hatta dört beş gündür video atmıyordum. Ee, bunun için kusura bakmayın. Ee, yani e, kötü bir olay yaşadık. Hani acı bir haber aldık. O yüzden yani YouTube'a birkaç gündür video atmıyordum. Bundan sonra tam gaz devam edecek. Merak etmeyin arkadaşlar. Ee, yani keyfimden video atmamazlık yapmadım. Kötü bir haber yaşadığım için atamadım yani. Ee, o moral bozukluğuyla falan video çekemem diye atmadım. Yanlış anlamayın. Tekrardan aranızdayız yani. Buradayız, devam. Şu anda tekrardan devam ediyoruz. Çok bunu bunu yapmaya gerek yok. Ee, bugün Roma ikon top açılımı yapacağız arkadaşlar. altı yüz elli MyClub paramız var. Belki video kısa olursa birazcık da box draft açarız arkadaşlar efsanelerden. Roma ikonlarından üçünü de istiyorum. Üçü de gelebilir yani. Batistuta, Cafu ve Aldair. Ama en çok istediğim Cafu arkadaşlar. İkon Cafu'yu çok istediğimi biliyorsunuz zaten. Beni e, eskiden beri, eskiden beri takip edenler bilir İkon Cafu'yu ne kadar çok istediğimi. Her neyse, isterseniz ilk top açılımımızı yapalım. E, taktik denemeden açacağım arkadaşlar. dört beş gündür oyuna da girmiyorum zaten. Belki ilk toptan tek atarız diyecektim. Atamadık. Olsun. Sağlık olsun. Bakalım kim geldi. Normalde açmam arkadaşlar ama Roma'dan. Ama e, kanalın erişimi de düştü birazcık bu aralar. Tabii beş gündür video atmıyorum. O da etki, etkili olacaktır. O yüzden top açılım videoları izleniyor diye hani kanalın erişimi de birazcık artsın diye top açılımı atayım dedim. Şimdi tekrar girelim arkadaşlar toplara. E, Cafu'yu istediğimiz için üç kere ona girişik yapalım. Birkaç taktik deneyelim. Bakalım ne olacak. Şöyle üç kere gir çık yaptık Cafu'ya. En aşağı inelim arkadaşlar. En alttaki adama da bir kere gir çık yapalım. Yapalım. İptal edelim. İptal edelim. İptal edelim. Sonra üç kere paraya tık tıklayıp iptal edelim. Türkçeyi unuttuk ya. Ve anlaşalım arkadaşlar. Haydi bismillah dedik. Umarım gelir. Gelmedi. Yapacak bir şey yok. Bir top daha boşa gitmiş oldu. Ama yine de izleyelim bakalım kim geliyor falan. O da çok soğuk ve şu an çok uykum var. O yüzden bir an önce şu videoyu bitirip zıbarıp yatmak istiyorum arkadaşlar. Bugün cuma zaten, yarın tatil ya zaten güzel. Haydi bakalım. Bir tane daha taktik deneyeceğim. Ee, şuradan hemen Batistuta'ya bir kere tıklayacağım. Cafu'ya bir kere tıklayacağım. Aldair'e bir kere tıklayacağım.
İlerleyeceğim, iptal edeceğim, ilerleyeceğim, iptal edeceğim, ilerleyeceğim, basacağım. Anlaşa basacağım arkadaşlar. Haydi bismillah. Ah be, geliyor sandım. O ufak bir bekleme sürecinde sanki geliyormuş gibi oluyor. Bağımsızlara gitti galiba. Aynen öyle. Siyah top. Bakalım kim geldi. altı numara. Bu kim lan? Bu kim, hiç tanımadım şu an. Ee, Axel Witsel geldi. Hiç tanımadım yani. Vallahi hiç tanımadım. Hemen şuradan arkadaşlar iptal edelim üç kere. MyClub parasından da iptal edelim. Bakalım çıkar belki. Hiç dışarıdan böyle iptal etmemiştik. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Anlaşa bastık arkadaşlar. Haydi bismillah. Yine gelmedi. Yapacak bir şey yok. Bakalım kim gelecek. Toplar tabi arkadaşlar e, yani gelmeye de bilir. Yapacak bir şey yok. Her zaman ikon bulacağız diye bir şey yok. Siyah top veriyor bu arada. O da iyi oluyor bir yandan. yirmi bir numara e, bu kim? Niye tanınmıyor anlamadım. Immobile olabilir ama olmayabilir. Değil büyük ihtimal. Milinkovic Savic. Güzel. Tabi adamlar bende kel. Çünkü otuz F P S düşük grafiklerde oynuyoruz. Yani normal. Şöyle bir kere Batistuta. Hatta Batistuta'ya üç kere giriş yapalım. Sadece Batistuta'ya giriş yaptım. Sonra anlaş yerinden üç kere iptal ettik. Tekrar MyClub parasından üç kere iptal edelim. Ve Bismillah diyelim. Açalım arkadaşlar. Belki gelir. Umudum vardı aslında benim bugün ama gelmedi. Yapacak bir şey yok. Zaten e, sarı top, gümüş toplar da gitmiş. Oyuna girdim, onu gördüm. Süreleri dolmuş. E, futbol puanı da beş bin kaldı. beş bin biriktirebilsem bir tane ikon alabileceğim ama yetişmiyor büyük ihtimal arkadaşlar. O yüzden uğraşmayacağım maç değil falan. E, MyClub parası için de uğraşmam büyük ihtimal. Zaten çıkmıyor yani. Bayağıdır bize ikon da çıkmıyor. Ya Batistuta'ya tıklayıp duruyorum. Cafu'ya tıklayacağım. Geri geleceğim. Cafu'ya tıklayacağım. Geri geleceğim. Tekrar tıklayıp geri geleceğim. beş kere gir çık yapacağım Cafu'ya. Şöyle. Evet, gir çık yaptık beş kere. Şimdi en alta ineceğim. üç kere bu elemana tıklayıp çıkacağım. Ristovski Rus olabilir. Evet. Hırvatistanlıymış bu arada. Ya da Hırvatistan liginde oynuyor, bilmiyorum. üç kere iptal edelim şöyle.
üç kere ettik galiba. iki de olabilir. Kafa burada değil çünkü. Tekrardan şöyle iptal edelim ve anlaşa basalım. Son toptan bakalım. İkon gelecek mi? Gelmedi. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun arkadaşlar. altı yüz elli My Club'da başa alınca tabii insan biraz üzülüyor ama yapacak bir şey yok. Ama umudum vardı ya. O kadar oyuna girmedim bayağıdır falan. Belki bir tane ikon verir beni gaza getirmek için diye düşünmüştüm ama vermedi. Sağlık olsun tekrardan. Veretout geldi. Bende var mor kartı zaten. Çok iyi bu arada. E, ben verim almıştım bayağı. Maçta içi kullanmıştım onu birkaç sefer. İyiydi yani. E, maçta da genelde Roma'yı seçmem de şey, eskiden maçta şey geliyordu arkadaşlar. İki takım getiriyorlardı. Birini seçiyordun. Artık öyle yapmıyorlar. Getiriyor ligleri. Kendi takımını seçiyorsun istediğin. Eskiden mesela o hafta Real Madrid Barcelona maçım var. Getiriyordu iki takımı. Seçiyordun. Takımını kuruyordun. Oynuyordun. Real ya da Barça'dan. Birazcık buradan açalım arkadaşlar. Burada taktik falan yapmıyorum. Maradona için açıyorum ama Maradona var mı onu da bilmiyorum. Ee, Sterling geldi. Di Lorenzo geldi. Haydi bakalım. Bu arada yaşın kaç, kaça gidiyorsun diye çok soru geliyor arkadaşlar. Ben on beş yaşındayım. Lise ikiye gidiyorum. Haberiniz olsun. Tabii ki de meslekte okuyorum. Onu da söyleyeyim. Yani zaten kafa olsa meslekte okumayız. Evet, neyse. Anlaşalım şuradan yirmi beş bin G P'ye tekrardan. Yine gelmedi. Bakalım bir tane efsane çıkarana kadar açacağım arkadaşlar. Sonra da videoyu kapatırız. Ederson geldi. Mbabu geldi. Güzel. Ve efsanemiz geldi arkadaşlar. Bakalım nasıl bir efsane geldi. Yani kim gelecek merak ettim. Hepsi var bende. Bir tek Maradona yok. Maradona'da toplarda yok şansıma. E, ikonu var Maradona'nın da efsanesi yok. O yüzden açmadım. Kim bu? Batistuta mı? Pirlo. Pirlo geldi. Yapacak bir şey yok. Pirlo'yu da gram sevmem. Gerçek hayatta da sevmem. Niye bilmiyorum. Birazcık daha açalım arkadaşlar. Video çok kısa olmasın. Sevmiyorum kısa video yapmayı ben. En azından dokuz dakikanın on dakikaya kadar hani olsun. İspanya'ya gittik. Geçsene ya. Üf, İkon açıyor sanıyorum. Gilbert geldi. Bilmem ne geldi. Tekrar anlaşalım. Evet, yine olmadı. Tekrar basalım arkadaşlar. Belki güzel bir iki tane efsane birden belki çıkarırız. Eskiden oluyordu hep. üç tane siyah top, iki tane efsane çıkartmıştım bir keresinde Box Draw'dan. O da ilginç bir top açılımıydı. Bütün kutuyu açmıştık. Zaten benim Box Draw top açılımlarımda genelde ben bütün kutuyu açarım arkadaşlar. Tabi şimdi öyle bir şey yapmam da.
Eskiden e, daha bende hiç efsanelerim tamamlanmamışken kadroda efsane çıkana kadar full açıyordum. Bütün efsaneleri o kutuda çıkarana kadar açıyordum. O on altı on yedi dakikalık video oluyordu. Ama çok güzel sarıyordu ya. Çayını alıp izlemelik video oluyordu yani. İsterseniz gidip izleyebilirsiniz eski videolarımdan. İsmail Özer top açılımı yazın çıkar zaten. Hatta arkadaşlar benim oynatma listem var. Oradan da bakabilirsiniz. Sizin için ayarladım. Ee, oynatma listemden bakabilirsiniz. Top açılımları ya da online maçlar. Sizin için onları da ayarlamıştım zaten. Neyse arkadaşlar, bıdı bıdıyı keselim. Son topumuzu da kapanışla birlikte açalım arkadaşlar. Ee, dediğim gibi yaklaşık bir haftaya yakın süredir video atmıyordum. Kötü bir haber, üzücü bir haber aldığım için. Ee, o yüzden arkadaşlar video atmadığım için kusura bakmayın. Şimdi tekrardan aranızdayım. Tekrardan her gün videolarımızı atar, atar paylaşırız. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Bay bay.